Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, sağlığında sorun yoktur arkadaşlar. Modellerde kullandığım yazmanın yine geçenlerde de kullandım. Geldim yazmamla. Bu rengi kullanacağım. Nar çiçeğini andırıyor biraz. Bunu kullandım. Bir de bu sarıyı kullanacağım arkadaşlar. Hardal sarısı gibi bir renk. Bu altın başak 50 numara. Bunun renk tonunu çok eski bir ipim elimde. Öyle atmışım. Olanlarını söylüyorum. Bu da Leylak markası 731 numara. Leylak markası. Biraz kamerada parlıyor aslında. Şu ortasıyla falan çok uyumlu oldukça. Şöyle dersek görürsünüz. Bakın şöyle üzerine koyunca ipi uyumlu ama şöyle tutunca biraz uyumsuz gibi duruyor. 22 numara tığ kullanacağım. Uzun süredir kullandığım bir tığ. O kadar karardı ki artık böyle bakın. Şu an en güzel elime giden tığ bu. Bu kırılırsa bayağı bir zorluğunu yaşayacağım. 22 numara tığ kullanıyorum. Bu çay kaşığı, kahve kaşığı kafeteryalarda veya hastanelerde olan. Ben bunu kullanacağım ama meyve suyu, süt kutusu üzerindeki o küçük pipetleri de kullanabilirsiniz bunun yerine, aynı ölçü hemen hemen. Modelimiz iğneden tığa bir tasarım. Çok da güzel oldu. Zarif oldu. Modelimiz bu. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi çok zarif bir model oldu. Bunu yapacağız. Arasını böyle yaptım. Arasında aslında hiçbir şey yoktu. Böyle tığ battı yapılıp gidilmişti. Ben biraz renk katsın diye bu yaprakları koydum. Şimdi ipimi tığ battısına sabitledim. İlk başlarken şu yaprağı yaparak başlayacağım. 3 yaprak bana biraz arası az, çok uzun gibi geliyor. 2 yaprak yapsam bilemedim. 3 yaprak yapalım haydi. Benimkisi model amaçlı bir anlatım. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. İlk başlarken ipimi tığ battısına sabitledim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2. Bakın şuraya bir kez daha göstereyim de. Şimdi ipimizi tığ battısına sabitliyoruz. Bakın arkadaşlar. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Geriye gidiyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıp geriye gittim. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Bu dibindeki oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım. Tekrar girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım. Tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim.
Başına 3 kez aldım, tekrar girdim. 2 çektim. İkişer ikişer çekiyorum şimdi. 2 2 2 2 çektim. 1 2 3 4 5 zincir çekip bakın bu son trabzan arası girip kapattım. 7 adet zincir çekiyorum. 3 4 5 6 7. 7 adet zincirimi 1 2 tığ battısı bırakıp 3'e girip kapatıyorum. Başına bir alıyorum, yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Bu dibinde oluşturduğum yuvaya giriyorum. Başına bir aldım, girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 kez aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 kez alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. 7 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6 ve 7. Aşağıdan 1, 2 tığ battısı atlayıp 3'e girip kapatıyorum. Aramız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 tane tığ battısı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, yandakini de kapat, bu 1. 3 adet zincir, yandakini de kapat, bu 2. 3 adet zincir, yandakini de kapat, bu 3. 3 adet zincir, yandakini de kapat, 4. 3 adet zincir, yandakini de kapatalım, 5. Bakın bu şekilde. 10 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geriye dönüyorum. 1, 2, 3. yuvaya girdim, kapattım. Burada 2 tane kaldı. 3 zincirle tekrar dönüyorum. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim.
5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. Sık iğne yaparak yuvaya iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7. yuvada sabitledim. 5 adet zincir çekiyorum. Yuvaya girdim, zincirimi kapattım. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. 6 adet sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7. yuvada sabitledim. Dibine tığ battının sık iğnesiyle girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi burada 2 tane tığ battı bırakmıştık ya arkadaşlar. Biraz orantısız oluyor. Şuradan başladığımız için, burası zincirle bittiği için. Ben buraya 3 tığ battı bırakıyorum. Burada 2 bırakıyordum. Buraya 3 bırakıyorum. Yani yaprağım bittikten sonra 3 tığ battısı yapıyorum. 3 zincir çekip yandakinde kapattım. 1. 3 zincir çekip yandakinde kapattım. 2. 3 adet zincir çekip yandakinde kapattım. 3. Başına 1 aldım. Yandaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çektim. Başına 1 aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 3 kez aldım, girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yapıyorum. 5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. 7 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7. 1, 2 tığ battısı bırakıp 3'e girip kapatıyorum. Pardon. 3'e girip kapattım. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çekip dibindeki tığ battıya girdim yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2, 2, 2, 2 çektim.
5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. 7 adet zincir çekiyorum. Bu şekilde arasını yapıyorsunuz arkadaşlar. 2 tığ batısı atlayıp 3'e girip kapattım. İstediğiniz arayı verdikten sonra yine bu alt kısmını, yaprak kısmını yapıyorsunuz. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidiyor. Evet arkadaşlar, renkli ipimizi alıyoruz. İpimi tığıma sabitledim. Bu ortada bir yuva oluşturmuştuk yaprağın arasında. Buraya giriyorum. İpimi sabitliyorum. 3 adet zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3, 4. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 5. 5 adet trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip dönüyorum. Buradan ilk trabzanın içerisine girip 8 adet zincirimi kapattım. Düz yüzüne döndüm. Bir zincir çektim ilmeğime. Bu kullandığım aparatımı alıyorum, takıyorum. Bu birinci ilmeğim. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. 2. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. 3. İpin ucunu al, dibinde 2 adet zincir çek ve tak. 4. 5. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. 6, 7, 8. Yuva içerisine gir. İpin ucunu al. Dibinde 2 adet zincir çek ve tak. 9, 10. 10 tane ilmeğimi aparatımın üzerine yaptım arkadaşlar. Sayalım yine de. 2, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 adet zincir çektim. Buradaki şöyle yapınca ilmeklerin boyutunda.
7 adet zincir çektim. Buradaki yaprağımın uç noktasına geldim. Sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Ve bunları çıkardım. 3 zincir çekip döndüm. 3 zinciri ilk ilmeğin içerisine girip kapattım. 3 adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğe girip kapattım. 3 adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğe girip kapattım. 3 adet zincir çekip devamındaki ilmeğe girip kapattım. 3 zincir çektim. Devamındaki ilmeği alıp kapattım. 3 zincir çekiyorum. Devamındaki ilmeğe giriyorum, kapatıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi toparlıyorum. 3 zincir devamındaki ilmeğe girip kapattım. 3 zincir devamındaki ilmeğe girip kapattım. 3 adet zincir kapattım. Son ilmeğime de girip kapattım 3 adet zincirimi. Şimdi buradaki yaprağın uç noktasına ipimi sabitledim bu şekilde. Bir zincir çektim, düz yüzüne döndüm rahat dönüş yapmak için. İlk araya giriyorum arkadaşlar. Bakın bu 3 zincirli ilk arama girdim. 6 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6. Yuva içerisine girip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip dönüş yaptım. 6 adet zincirin ortasına girip 4 zincirimi sabitledim. 10 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar dönüş yapıyorum. Aynı yuvaya girip dibinde kapatıyorum. Yandaki 3 zincirli araya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 6 adet zincir çektim, girdim, kapattım. 4 zincir çekip döndüm. 6 adet zincirin ortasında kapattım. 10 zincir çektim, döndüm. Girdim, dibine kapattım. Bakın bu 2 oldu. Bu şekilde bütün aralara yapıyoruz. 10 tane oluyor arkadaşlar. Devamındaki araya girdim. Sık iğnesi ile 6 adet zincir çektim, girdim, kapattım. 4 zincir çekip dönüş yaptım. 6 adet zincirin ortasında kapattım.
9, 10 zincir çekip dönüş yaptım. Dibindeki aynı yuva içerisinde sabitledim. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 6 adet zincir çektim. Girdim, kapattım. 4 zincir çektim, dönüş yaptım. 6 adet zincirin içinde kapattım. 10 zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Dibine girdim, kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. İşlemi aynı tekrar ediyorum arkadaşlar. Bu araya, bu araya, bütün o 3 zincirli aralara bu işlemi yapıyorum. Bu 4 yaprağımı nasıl yapmış isem. Son yaprağımız kaldı arkadaşlar. 9 oldu. 10. ve sonuncu yaprağı yapacağım. Bakın son 3 zincirli araya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 6 zincir çektim, girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip dönüş yaptım. 6 zincirin içine girip ortasına kapattım. 10 adet zincir çekiyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10 dönüş yapıyorum. Yine aynı yuvaya dibine girip kapattım. Bir adet de zincir çektim. Evet, ipi elle koparmamak gerekiyormuş arkadaşlar. Elinizi kesmeden ziyade kaslara zarar veriyormuş sanırım. Ama ben bu hatayı yine yaptım. Bakın arkadaşlar, o kadar zarif oldu ki inanın. Resimde veya kamera görüntüsünde çok fazla belli olmuyor modeller. Elinizde daha güzel oluyor. Bir tane motif yapın, bana hak vereceksiniz. Çok zarif, güzel bir model oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.